Merhabalar çocuklar, 6. sınıf 4. ünite aritmetik ortalama testi ile birlikteyiz. Test numaramız 8 ve birinci sorumuzla başlayalım. Bir veri grubundaki verilerin toplamının veri sayısına bölümüne aritmetik ortalama denilir diyerek bize tanım verilmiş. Bu tanıma binaen aritmetik ortalamaya kısaca ortalama dendiğinden bahsetmiş yine. Ve sorumuz bize yukarıdaki veri grubunun ortalaması kaçtır diye soruyor. Buradaki verileri toplayacağız ve kaç tane veri topluyorsak o kadar sayı ya da böleceğiz. Oradaki sayıya da böleceğiz. Buradaki ifade 3, 7 daha 10, 8 daha 18, 20, 26, 30. 30'un 0 elde var. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplamları 90 etti. Peki kaç tane verimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane verimiz var. 90'ı 6'ya böleceğim. Şu ifadenin altına da bölü 6 olarak yazarsam işlemdeki eşitliği sağlamış olurum. 9'da 6 bir defa var. Buradan 3 kalır. 30'da 6 5 defa ver ve cevabım 15 olarak bulunmuş oldu. İkinci soru, yaş ortalaması 12 olan 15 kişinin yaşları toplamını soruyor bizlere. Şimdi yaşları toplamını bulup 12'ye böldüğümde, özür dilerim 15'e böldüğümde 12 bulmam gerekiyordu. Normalde toplayacaktım toplamı. Kaç kişi var burada diyorum. 15 kişi var. 15'e bölecektim ve cevabım yaş ortalamasını verecekti. 12 olacaktı. Bu ifadede toplamı bulmak için aslında tam tersi yoldan gidersem, burada verilenleri tersini düşünürsem 15'e bölmek yerine artık bulduğum sayıyı 12 ile 15 çarparsam sonucu bulabilirim diye düşünüyorum. Peki hemen şöyle çarpsanız 180 bulursunuz diye düşünüyorum. 180'i işaretleyelim. Eğer şuraya yapmak gerekirse 15 ile 12'yi çarpmanın şu şekilde yazarım. 2 ile 5'i çarptım 10, elde var 1. 2 ile 1'i çarptım 2, 1 de elde 3. 1 ile çarpmak demek sayının kendisi demek. O yüzden hiç çarpmaya bu işlemi sokmuyorum ve 180 olarak bu şekilde yazıyorum. Üçüncü soru. Yazının notları olsa gerek burada. Şurada bir yazıları olmuş. Biraz kelime hatası olmuş. 35 ve 40 olan bir öğrencinin yazılı ortalamasının 45 olması için 3. yazılı notunu kaç olması gerektiğinden bahsediyor. Şimdi iki tane notu var zaten. 3. notunun da hesaba katılıp yani 35 artı 40 artı soru işaretli bir notumuz var. Ve bunların ortalamasını bulmak için biliyorum ki 3'e bölmem lazım. Ortalamanın 45 olmasını istiyorum. 3'e böldüğümde sonucun 45 olmasını istiyorum. 3. not kaç olmalı diye soruyor. Soru işaretli kısmı soruyor. Şimdi buradan da yine elde edeceğim veri şu. Aslında 3'e bölerek 45 bulmuşum. Demek ki 45'i 3 ile çarparsam Öyleyse 3 kere 5 15. Elde var 1. 3 kere 4 12, 1 de elde 13. 135. Toplam 135 etmeli. 35 ile 40'ın toplamı zaten 75 ediyordu. 75 artı soru işaretli kısım eşittir 135 etmeliymiş. Öyleyse 135'ten 75'i çıkartırsam buradaki soru işaretli kısmı yine bulabilirim. 5'ten 5 çıktı 0, 3'ten 7 çıkmaz, 13'ten 7 çıktı 6 ve oradaki 1 yok olmuş oldu. Cevabım 60 olarak bulundu. Dördüncü soruya geldim. Yukarıdaki tabloda A ve B bulundukları satırlardaki sayıların ortalamalarına eşittir diyor. Evet, buradaki A ve B'nin ortalama olduklarını biliyorsak şöyle düşünebiliriz. 150, 200, 250, 50'şer 50'şer ardışık olarak artmış bu sayılar. Dolayısıyla ortadaki sayı bize ortalamayı verecektir. Dolayısıyla ortadaki sayımız da 200. Yine 300, 250 ve 350 ifadelerinden yola çıkarak bu sayıların 250, 300, 350 şeklinde 50'şer 50'şer gittiğini görüyorum. Öyleyse 300 olarak bu sayının da yine ortalamayı verdiğini söylüyorum. A ve B sayılarının 300, 200 ile 300 olduğunu buldum. Şimdi bu ikisinin de aslında 100 olduğunu biliyorum ve hani yüzer yüzer artıyormuş gibi düşünebilirim. Ortasındaki sayı tam olarak 250 olacaktır. Ortalama 250 olarak işaretlenebilir. Evet, 5. sorumuza gelmiş bulunmaktayız. Şöyle soruya bakalım. Yukarıdaki şekillerde A ve B bağlı oldukları şekillerin sayılarının ortalamalarına eşittir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi burada yine sayıları toplayacağız ve sayı adedine böleceğiz. 10 var, 20 var, 35 var, 30 var ve 25 var. Bu defa topladım çünkü az önceki gibi bir ardışıklık söz konusu değildi. O anlamda toplamak daha işime geldi. 5, 10, elde var 1, 1, 2, 4, 7, 10, 12, 120 olarak buldum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane sayımız var. 5'e bölersem de ortalamanın 24 olduğunu görürüm ki A sayısının 24 olduğunu keşfetmiş olduk. Yine 15, 20, 40, tekrar 40 ve 25. Topluyorum. 5, 10. 10'un 0 elde var 1, 1, 2, 4, 8, 12, 14. Yine burada 5 tane elemanımız var. Verimiz var. Bunları 5 tane olduğunu görebiliyorsak hemen 14'te 2 defa, burada 4 kaldı. 40'ta da 8 defa 28. B sayısının da 28 olduğunu görmüş olduk. A ve B sayılarının toplamını soruyor bu defa. Ortalamasını bakın değil. O zaman ikisini topladığımızda 24 ve 28'i topladığımda hemen şuraya 24 artı 28 diye tekrar yazayım.
4 ile 8 topladım 12, elde var 1, 2, 2 daha 4, 1 de elde 5. Yani cevabımız 52 olmalıymış. O da C seçeneğinde varmış. İşaretledik. 6. soruya gelmiş bulunmaktayız. Yukarıdaki veri grubunun ortalaması 20 ise A ve B sayılarının ortalaması kaçtır denilmiş. Bu gruptaki sayıların toplamı ve sonrasında veri sayısına bölümü 20'yi veriyormuş. Öyleyse biz öncelikli olarak burada kaç veri olduğunu bulalım ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane verimiz var. 7 çarpı 20 bu grubun toplamını söyleyecektir bize. Bu da 140. Peki bu gruptakilerin toplamı kaç şu an? Ona bakalım. 4, 4, 10, 18, 23. 23'ün 3'ü elde var 2. 2'ye ekledim 4, 6, 7, 8. Şu an 83. Grubun toplamı 83 ve geriye kalan şurada 7 kaldı. Burada 5, 57. A ve B'nin toplamı 57'ymiş. Benden ne istiyor? A ve B'nin ortalamasını istiyor. Toplamının 57 olduğunu biliyorum. Ve ortalamasını istiyorsa 2'ye bölerek bunun ortalamasını bulabilirim. 5'te 2 2 defa var. 1 kaldı. 7'yi aşağı indiriyorum. 17'de 2 8 defa var. 16. Buradan 1 kaldı. Bölme işlemi normalde biter diyorduk ama ondalık bölmeleri gördüğümüz için 1 virgül buraya, 1 de 0 buraya atabiliyoruz. 10'da 2 5 defa, 5 kere 2 10 olarak işlemi şu an tamamladım. Yani 28 tam 10'da 5 olarak bu işlem bitmiş oldu. 7. soruya geçebiliriz. Aşağıdaki ortalamaların hangisi yanlıştır denilmiş 7. soruda. Şöyle bakalım. 243, 247, 254. 4 eklenmiş. Burada 7 eklenmiş. Dolayısıyla hani böyle bir aritmetik ortalama var mı diye gözetmeye çalıştım. O anlamda yok. Öyleyse şunu bir atlayalım öncelikli olarak. Bakalım aritmetik ortalamalardan faydalanabileceğim bir şey var mı? Şuraya artı 4, buraya da artı 7 olarak yazarsam belki daha rahat olur işlemim. Şimdi buraya bakıyorum. 5 eklenmiş. Buradan buraya 6 eklenmiş. Özür dilerim, 6 değil. 232'den 246'ya 14 Eklenmiş. Peki devam edelim. 1 eklenmiş ve bu kısımda da 4 eklenmiş aslında. Şöyle bir daha bakıyorum. 10 eklenmiş. Bu kısımda 2 çıkartılmış aslında. Öyleyse yine ben buraya artı 2 olarak düşünürsem buraya 8 diyeyim. Çünkü yerlerini değiştirmiş gibi düşündüm. Şimdi buradaki ifadelerden hiçbir aritmetik ortalama kısmını bulamadık. O anlamda yapabileceğim bir şey yok. Bunları toplayıp bölmek de çok uzun sürecek benim için. O yüzden farklı bir yöntem geliştirmek istiyorum. Bu da en küçük sayının ne kadar fazlası diye diğerleri. Şimdi en küçük sayılarımız birinci sayılar farkındaysak bu grupların içerisinde. Birinci sayıdan ikinci sayı burada 4 fazla. Birinci sayıdan üçüncü sayı ise aslında burada farkındaysak 11 fazla. Biri 4, biri de 11 fazlaydı. Yani birinci sayıyla aslında toplam fark 15 etti. Birinci sayıyla fark 15 ama bunların her o farkı 3 parçaya ayırırsam, 5 5 dağıtırsam herkes eşitlenmiş olacaktır. Yani buna 5 verirsem açıkçası 48 olacaktır. Ortalamayı tutuyor mu? Tutuyor. Tamam. Şimdi burada deneyelim aynı durumu. 5 fazlaydı. Burada aradaki şu ikisi arasındaki 14'tü. Burayla demek ki aslında 19 fark var. 19 5 daha 19 5 daha 24 fark olacaktır. Yine ben bunu 3'e böldüğümde 8 farka dönüşecektir. En küçük sayıya 8 eklersem 227, 235 ediyor. Doğru. Bu da doğru çıktı. Sonrasında tekrar aynı şey yapıyorum. 1 fark var. 4 fark vardı. Aslında 5 fark olmuş oldu. 1, 5 daha 6 fark etti. 6'yı yine 3'e bölüyorum. 2 oldu. Bu 2'yi en küçük sayıyı eklediğimde 36. Bunu da sağladı. Sonrasında şimdi en küçük sayı yine 275. Bu birinci sayı burada hemfikiriz. Ancak sayıların şuradaki 283, burasını 285 olarak düşünmüştüm. Ve aradaki fark şöyleydi. Arada 8 fark vardı. Bunların arasında da 2 fark vardı. Buradaki duruma göre de 8 ile aslında 10 fark var demek oluyor bu işlem. 8 ve 10'u toplarsam 18 ediyor. Aradaki 18 farkı 3'e bölersem 6'şar 6'şar paylaşmak gibi düşünelim. Hani bunları dengelemek istiyorum 6 ile. En küçüğünü 6 ekleyeceğim ama diğerlerinden tabi bazılarından 1 ekleyeceğim. Belki bazılarından işte birkaç tane düşüreceğim. O anlamda düşünelim bunu. Sadece 6 rakamını en küçüğe eklemek olarak düşünüyorum. En küçüğe 6 eklersem 81 olur. 281 olur ve uymadı. Cevabım Denizli. İsterseniz bunu yine toplayarak, çıkartarak da ya da işte toplayıp bölerek de yapabilirdik. Peki 4 kişilik bir grubun yaş ortalaması 60'tır. Gruba 80 yaşında bir kişi katılırsa grubun yeni ortalaması kaç olur? Şimdi 4 kişilik grubun yaş ortalaması 60. Ortalamadan büyük bir yaş geldiği zaman şöyle oluyor. En azından ortalamanın yükseleceğini bilmeniz lazım. Yani 60'tan daha büyük bir sayı olması gerekiyor. 60'tan küçük sayılar varsa şıklarda bunları silebilirsiniz. O anlamda bize bir şık eleme konusunda faydası olacaktır. 4 kişilik grubun yaş ortalaması 60 ise 4 çarpı 60 olarak yaşları toplamı vardır ki bu da 240 eder. 240'ın 80 yaşındaki bir kişinin gruba eklenmesiyle yaş toplamı 320 olacaktır. Yaşları toplamı 320 olduktan sonra bu kişiler 5 kişilik bir gruba dönüşmüştür. O yüzden artık yeni yaş toplamını 5 kişilik grubun olduğu için 5'e bölüyorum. 32'de 5 60 defa 30 oldu. 20'de 5 4 defa 64 olarak yeni yaş ortalamasını bulmuş. Aritmetik ortalamalar için hazırlanmış testlerimizin birincisi olmakla birlikte test numaramız 8 ile devam ediyoruz. 9. sorudayız. Yukarıdaki tabloya göre A artı B artı C toplamı kaçtır denilmiş. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı olarak verilen grupların ortalamaları da verilmiş. Bu anlamda ortalamalar bizlere A, B ve C sayılarını bulmamızda fayda sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi bakalım. A sayısını bulmak istiyorsam 3 tane sayı var. Ortalaması 190 ise 3 ile çarparım. 3 kere 0 0, 3 kere 9 27, 3 kere 1 3, 2 de elde 5, 570 etti. Bunların toplamını A'ya da ihtiyacım var tabii ki. 3'ünü topladığımda 570 edecek. Peki ikisini toplayayım. Toplamdan çıkartayım. A'yı bulayım o zaman. İkisini topladığımda 0, 5 daha 5, 5, 4 daha 9, 1, 2 daha 3 ve toplam 570'ti. 570'ten 395'i çıkartırsam 75 olarak kaç 75 oldu? Peki 75 eklersem 400, 175 oldu. A sayısının 175 olduğunu bulduk. Şuraya not alabiliriz. A sayısını bulduk. B sayısı için şöyle bakıyorum. 425, 440 ve ortalama 450 verilmiş. Yine ben bunu 3 ile çarpayım. 3 tane sayı olduğu için. Toplamlarının şöyle 0, 15'in 5'i elde var 1, 12 1 de elde 13. 1350 olduğunu görüyorum. Ve ikisini topluyorum yine. 5, 2, 4 daha 6, 4, 4 daha 8 ve 1350 idi toplamları. 1350'den 865 çıkartacağım. 5'ten 5, 0'dan 5 çıktı. 5. Geliyorum ta oraya yazıyorum bakın. 4'ten 6 çıktı 8. 2'den 8 çıkmaz. 12'den 8 çıktı 4. 485. B sayısı 485 imiş. Şimdi C'ye geldim. 250, 300, 350 ifadesinde yine bir ardışıklık söz konusu. 50'şer 50'şer saymak ortalama ortadaki sayı olacaktır. Küçükten büyüğe doğru sıraladığında 250, 300, 350 şeklinde gidecektir. Ortalaması 300 olacaktır. Buradaki sayıyı 300 olarak hızlı bir şekilde yazabiliriz. Eğer bunları da toplayıp bölmeye çalışırsak zaman kaybı olacaktır bizim için. O yüzden biraz işimizi hızlandırdık. Ve toplamaya başladım. 10'un 0 elde var 1. 15, 1 de elde 16. Yine 1 elde 2, 6, 9. 960 olarak D seçeneğinde doğru cevabımızı bulduk. 10. soru, yandaki grafikte A ve B şehirlerindeki 5 aylık sıcaklık değerleri verilmiştir diyor. Yukarıdaki grafiğe göre A şehrinin sıcaklık ortalaması B şehrinin sıcaklık ortalamasından kaç derece azdır? A ve B şehirlerinin sıcaklık ortalamalarını bulalım. Şimdi A şehri için hesaplama yaparsak A şehri Nisan'da 25 dereceymiş. Artı Mayıs'ta 30 dereceymiş. Artı Haziran'da 35 artı Temmuz'da 45 artı Ağustos'ta da tekrar 35 dereceymiş. Ve B şehrine bilgilerini yazmadan önce hatta A şehrini tamamlayalım. Peki bunları toplayacağız. Kaça böleceğiz? 1, 2, 3, 4, 5 tane verimiz var. O yüzden 5'e böleceğiz. Hemen toplayalım. 5, 10, 15, 20. 20'nin 0 elde var. 2, 4, 7, 10, 14, 17 bölü 5 olarak yazdım. Ve buradan 170 bölü 5'ten 3 defa var 17'de 20 kalıyor. 20'de de 4 defa var. 34 olarak buldum. A şehrinin sıcaklık ortalaması 34 dereceymiş. Peki B şehrini biraz daha alttan yazayım hatta. B şehri için 35 dereceden başlıyor. 35 artı 35 tekrar aynı dereceler var B şehrinde. Sonra 40 dereceye çıkıyor. Tekrar 40. 2 tane 40 var. Onu da yazdım. Ve son olarak 30 dereceye düşüyor.
Yine B şehri de 1, 2, 3, 4, 5 tane ayın ortalamasını bulmak istiyorsam 5'e bölmem gerekiyor. 35, 35 daha 70 hatta. 70, 80 daha 150. 150, 30 daha 180 ve 5'e böleceğim 180'i. Yine aynı şekilde 3 defa var 18'de. 30'da 6 defa var bu defa. Ve buradaki B şehrindeki sıcaklık ortalamam da 36 derece çıkmış oldu. 36'dan 34'ü çıkardığımda aradaki fark 2 derece oluyor. Ancak şıklarda göremedim. Şıklarda göremediğim için D şıkkını 2 olarak düzelttim ve işaretledim. 11. soruya gelmiş bulunmaktayız. 4, 6, 8, 10 A sayılarının ortalaması. Tekrar ortalama yazılmış. 6, açıklığı 8'dir deniliyor. Şimdi burada açıklık da verilmiş bizlere. Demek ki önemli bir nokta var. İki bilgiyi birden kullanacağız. Buna göre A doğal sayısı kaçtır deniliyor. Şimdi ortalama 6 olduğuna göre buradaki sayılar 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı var. 5 çarpı 6'dan toplamları 30 olmalı. Hemen toplayalım. 10, 18, 28, 28 etti toplamları. Ortalama 6 olabilmesi için toplamın 30 olması gerekiyordu ve aradaki fark buradan 2 olmuş oluyor. Peki 2'yi yerine yazdığımızda A sayısı 2 olduğunda açıklığı sağlıyor mu? Onu kontrol edelim. 10'dan 2 çıkınca 8 açıklığı da sağlıyor. O zaman buradaki A sayımız 2 olacak. Burada açıklığı neredeyse kullanmasak da olabilirmiş aslında. Peki. 12. soru. Bir araç 80 km hızla 2 saat, 60 km hızla 3 saat yol alıyor. Ortalama alınan yollar toplamının toplam süreye oranını olduğuna göre bu aracın saatteki ortalama hızı kaç kilometredir denilmiş. Peki 80 ile 2'yi çarparsak 160 kilometrelik bir yol gidilmiş 2 saat boyunca toplamda. 60 ile 3'ü çarparsak 180 kilometrelik bir yol gidilmiş 3 saatte. Ve yolların toplamı 160 artı 180 olacaktır. 4 elde var 1, 3, 340. 340'ı 2 saat buradan, 3 saatte buradan toplam 5 saat yolculuk yapılmış. 5'e bölersem 34'te 5, 6 defa 30 yapar. 40'ta 5, 8 defa 68 km bölü saat olmuş olur ortalama hızımız. Evet, bu defa grafikle ilgili bir soru verilmiş. Yandaki grafikte bir okuldaki 6. sınıf şubelerinin mevcudu gösterilmiştir deniliyor. Buna göre sınıf mevcutlarının ortalaması nedir? 6A sınıfında 8 öğrencimiz var. Şurada. 6B sınıfında Bakıyorum 40 öğrencimiz var. Artı 6C sınıfında 32 öğrencimiz var. Grafikten okuduğumuz kadarıyla. Artı 6D sınıfında 24 öğrencimiz var. 24. Burada gördüğümüz üzere 4 tane sınıf var. O yüzden 4'e bölüyorum toplama. 8, 2 daha 10, 4 daha 14'ün 4'ü elde var. 1. Eldeki 1'i şuraya ekledim. 5, 8, 10. 104 bölü 4 olmuş oldu. Buradan da 104 4'e bölündüğünde 26 olarak ortalamayı bulmuş oluruz. O da Denizli şıkkında mevcut ve işaretledik. 14. soruya geldik. 14. sorumuz sayıların ortalaması kaçtır deniliyor. 14. sorumuzda. Yine buradaki sayıları toplayacağım. 3 tane sayı var burada. 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 12. Sayıları toplayabilmek için paydaların eşit olması gerekiyor. 6 ile 3 ile genişletirsem paydalar eşit olacaktır. 6 paydalar zaten 12 oluyor bu sayede. 6 kere 2 12, 3 kere 4 12, 12 zaten. Artı 6 ile 1'i çarparak 6'yı buldum. 3 ile 1'i çarpıyorum. 3 artı. Zaten burasını hiç ellemedim. O yüzden 1. Topladığımda 9, 10, 10 bölü 12 oldu. Bu ifade toplamdı sadece. Şimdi ben bu bulduğum toplamı yani 10 bölü 12'yi ne yapacağım? 3'e böleceğim. 3'e bölmek ne demek? 3 bölü 1 diyebilirim ben bunun için. Ters çevirip çarpmak demek. Yine aynı şekilde 12 çarpı 1 bölü 3 diyorum. Ve ardından 3 ile 12'yi çarpacağım derken şurada bir sadeleştirme yapayım. Her ikisi de 2'ye bölünebilen durumlar gördüm. 6 ve 5 yazıyorum buraya. Her ikisini de 2'ye bölerek. 5 kere 1 5 pay kısmına. 6 ile 3'ü çarpıyorum 18 payda kısmına yazdım ve 5 bölü 6 olarak cevabımı A seçeneğinde görebiliyorum. 15. soruya geldim. Aşağıda üzerinde birden n'ye kadar olan tam sayıların yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Bu kartlarda yazıların toplamı 45 ise bu sayıların ortalaması kaçtır? Şimdi burada daha öncesinde de böyle bir soruyla karşılaşmıştık. Şöyle topluyormuş gibi yapalım. Şimdi bunun aslında formülleri var ama bizi şu an bu formüller bizim için uzak ihtimaller. O yüzden evet şöyle bir kontrol edelim. 3, 6, 10, 15, 21, 28, 36, 45. Tam da yerinde durmuşuz. 9'a kadar topladığımızda 45 oluyormuş. Şimdi demek ki N sayısı açıkçası 9'muş. Yani bu sayılar 9'a kadar yazılmış bu kartlar. Yazan kartların toplamı 45 ise bu sayıların toplamı kaçtır diyor ya. Ortalaması kaçtır diyor ya, özür dilerim. 9'a böleceğiz toplamı. Toplamı 9'a bölersem zaten toplamın 45 olduğunu az önceden beri hesaplıyoruz. Buradan ortalamanın 5 olduğu görülür. 15. soruyu da tamamladık ve 16'dayız. A, B ve C birer sayma sayısıdır. Sayma sayısını arkadaşlar birden başlayıp sonsuza kadar giden sayılara sayma sayısı diyoruz. Bunlar önemli tanımlar. Bu tanımları bilmiyorsak çözüm kümemiz yanlış şeylerden oluşabilir. A ile B sayısının ortalaması 5. İkisinin ortalaması 5. B ile C'nin ortalaması ise 7'dir diyor. Peki. Buna göre A artı B artı C toplamı kaç farklı değer alır demiş. Evet, sorunun çözümü için açıkçası biraz fazla yere ihtiyacım olacağı için şöyle yapmak istiyorum. Evet, sorudan hatırladığımız kadarıyla A artı B'nin toplamı, A artı B'nin toplamı 10 olmalıydı. Çünkü ortalaması 5 olarak verilmiş. B artı C'nin toplamı ise 14 olmalı ki buradan da ortalama 7 olarak verilmiş çünkü. Peki ABC olarak ben bunları şu şekilde yazmak istiyorum. ABC olarak. A sayma sayısı oldukları için A en az 1 olabilir. B bu durumda 9 olmak zorundadır. B 9 olduğunda C'nin de değeri 5 olmak durumundadır. Bilgileri buraya yazıyorum. Sonrasında A 2 olabilir. B buradan hareketle 8 olabilir. Buradan 6 gelir C7. A 3 olabilir. 7 olmalı B. B yerine 7 yazarsam C de 7 olur. A 4 olabilir. B 6 olur. Oradan B'yi 6 olarak yazarsam C 8 olur. A 5 olur. B 5 olur buradan. Üstteki yere yazıyorum bunları. Sonrasında C için de B'yi yerine yazdığımda 5 olarak 9'a ihtiyacım var. C sayısı 9 olabilir. Şöyle toplayayım. Biraz karalandı. Sonrasında 6 oldu diyelim ki. B 4 oldu. Buradan da 4'ü yerine yazarsam C 10 oldu. 7 oldu. 3 oldu. Sonrasında 3'ü yerine yazarsam 11 olur. Ve ardından 8 oldu. 2 oldu. Yerine yazarsam 12. 9 oldu. 1 oldu. 13. Peki buradan elde ettiğim bilgiler doğrultusunda benim için toplam önemliydi. Toplamın kaç farklı değer alacağı önemliydi. Hemen ona bakalım. Şimdi burada bir renk değişimi yapalım toplamı bulmak adına.
Üçünü topladığımda, A, B, C'yi topladığımda fark ediyorum ki 15 ediyor. Hemen yazdım 15. 2, 10, 6 daha 16 etti. 17 etti. 18 etti. 19 etti. 20 etti. 21 etti. Ve 22, 23 etti. Gördüğüm üzere ABC toplamı aslında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane farklı değer alıyor. 9 farklı değer. Alabiliyor mu? Alabiliyor. O anlamda şıklarda 9 yok. Yine ben burada şıkkı değiştireceğim. Şuradaki şıkkı C'yi bu defa 9 yapmak istiyorum. Ve C'yi işaretliyorum.
Evet, burada testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan faydalanmışsınızdır ve beğen butonuna tıklamayı unutmazsınız. Dersimiz Matematik Video kanalının abonesi olmayı da hatırlatarak sizlere derslerinizde, sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşçakalınız.